Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte E T A V sekiz S Q L ve S Q L versiyonlarımızda üretim modülümüzde hurda kavramı ve takibi işlemlerini uygulamalı olarak ele alacağız. İşlemlerimizi incelemek için E T A V sekiz S Q L kısa yolumuzun üzerine çift tıklayalım. Kullanıcı kodumuz E T A, farklı bir kullanıcı kodumuz ve giriş şifremiz var ise ilgili kullanıcı kodumuzu ve giriş şifremizi yazarak tamam butonuna basıyoruz. Şirket seçme ekranımızda şirket kodumuz E T A, şirket dönemimiz iki bin dokuz, şirket işyeri şube kartımız merkez, çalışma tarihimiz günün tarihi, devam butonuna basıyoruz. Programımızın ana menüsü açıldı. Üretim modülümüzde işlemlerimizi incelemeden önce stok modülümüzde stok kartlarımızı inceleyelim. Stok modülümüzün üzerine çift tıklıyoruz. Stok modülümüz açıldı. Stok kartı, eski kart, F altı kart listesi, stok kart listemiz açıldı. Burada hurdalarımızı takip edeceğimiz ilgili stoğumuzu açmamız gerekiyor. H sıfır sıfır bir hurda kumaş şeklinde stoğumuzu daha önceden tanımlamış olmamız gerekiyor. Stok kart listesi ekranımızı çarpı butonuna basarak kapatıyoruz. Stok kartı arama ekranımızda E S C çıkış tuşuna basarak kapatıyoruz. Stok modülümüzü çarpı butonuna basarak kapatıyoruz. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz? Evet diyerek stok modülümüzü kapatıyoruz. Programımızın ana menüsüne dönüş yaptıktan sonra üretim modülümüzün üzerine çift tıklayarak işlemlerimizi inceleyelim. Üretim modülümüz açıldı. Buradan üretim tanımları, reçete işlemleri, eski reçete kartı, reçete kartı arama ekranımızda F altı kart listesi, daha önce tanımlamış olduğumuz M sıfır sıfır bir takım elbise reçetemizi görüyoruz. Üzerine çift tıklayalım. Takım elbisemize ait reçete kartımız açıldı. Üreteceğimiz mamule ait herhangi bir şekilde hurda stok oluşacak ise mamul bilgileri kısmından ilgili mamulün satırında hurda stok kodunu belirleyerek üretim sonrasında oluşacak olan hurda stoğu takip edebiliriz.
Oluşacak olan hurdayı hurda stok depo kodu belirleyerek ilgili depomuzda takip edebiliriz. Oluşacak olan hurdayı oran ve miktar bazında tanımlayabiliriz. Tanımlamış olduğumuz miktar ve oranın dahil mi hariç mi olacağını da hurda dahil mi seçeneğinden tanımlayabiliriz. Hurda fire yuvarlama seçeneğinde ise tanımlamış olduğumuz oran ya da miktarın yuvarlama şeklini belirliyoruz. Aşağı, yukarı, yuvarla, yok şeklindeki seçeneklere göre ilgili yuvarlama tipini de seçmemiz gerekiyor. Örnek olarak ham maddeler kısmına tıklayalım. Ham maddeler kısmında bir adet takım elbise için kullanacağımız ham maddelerimizi görüyoruz. Örnek olarak H M sıfır sıfır bir kumaş ham maddemiz var. Toplam beş metre kullanacağımızı belirlemişiz örnek olarak. Sağ tarafına doğru gittiğimizde hurda stok kodunu görüyoruz. Üretim aşamasında belirtmiş olduğumuz beş metre miktardan hurda stok oluşacak ise buraya hurda stok kodumuzu tanımlayarak hurda stok takibimizi yapabiliriz. Örnek olarak hurda stok kodu kısmından kart listemizi açalım. Stok kart listemiz açıldı. Burada H sıfır sıfır bir hurda kumaş stoğumuzu görüyoruz. Bu stoğumuzu seçelim. Üzerine çift tıklıyoruz. Hurda stok cinsimiz otomatik geldi. Hurda stok depo kodu tanımlayarak oluşacak olan hurdayı seçmiş olduğumuz depoda takip edebiliriz. Örnek olarak ana depo. Oluşacak olan hurdayı oran ya da miktar tanımlayarak takip edebiliriz. Örnek olarak takım elbise için beş metre kumaş tanımlaması yapmıştık. Burada örnek olarak oran tanımlayalım. Bunun yüzde beşini hurda olarak tanımlayalım. Eğer sabit bir miktarımız var ise miktar olarak da yazabiliriz. Hurda dahil mi seçeneğini kullanarak oluşacak olan hurdanın dahil mi hariç mi olacağını tanımlayabiliriz. Örnek olarak hurdamız hariç olsun. Yani tanımlamış olduğumuz beş metre kumaşın dışında artı olarak yüzde beş oranında da hurda stok oluşacak. Hurda dahil mi seçeneğinde seçeneğimiz bu şekilde işaretli kalır ise hurdanın beş metreye dahil olacağını belirleriz. Eğer çarpı şeklinde kalırsa beş metrenin dışında olduğunu tanımlamasını yapabiliriz. Sağ tarafa doğru gidelim.
Hurda fire yuvarlama şeklinde yok, aşağı, yukarı ve yuvarlama seçeneklerini görüyoruz. Burada yapmış olduğumuz tanımlamaya göre ilgili yuvarlama seçeneğimizi de tanımlayabiliriz. Reçete kartımızda hurda oranımızı tanımladıktan sonra reçete kartımızı F iki kayıt tuşuna basarak kayıt altına alacağız. Genel gider bilgileri girilmemiş, kayıt işlemine devam etmek istiyor musunuz? Evet. Ekrandaki bilgiyi kaydediyorum, emin misiniz? Evet diyerek reçetemizi kayıt yapıyoruz. Burada tanımlamış olduğumuz oran üzerinden üretim emir açma ve üretim emir kapama fişlerinde ilgili oran üzerinden oluşan miktarları takip edebiliriz. Reçete kartımızda hurda işlemlerini inceledikten sonra reçete, reçete kartımızı E S C çıkış tuşuna basarak kapatıyoruz. Üretim modülümüzde hurda kavramı ve hurda takibini inceledikten sonra üretim modülümüzde çarpı butonuna basarak kapatıyoruz. Programdan çıkmak istediğinizden emin misiniz? Evet diyerek üretim modülümüzü kapatıyoruz. Programımızın ana menüsüne dönüş yaptıktan sonra şirket seçme butonumuzun sağında bulunan kırmızı çarpı butonuna basarak programımızı kapatıyoruz. Programdan çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet diyerek programımızı kapatıyoruz. Bu çalışmamızda E T A V sekiz S Q L ve S Q L versiyonlarımızda üretim modülümüzde yer alan hurda kavramı ve takibi işlemlerini uygulamalı olarak işledik. Çalışmayı izlediğiniz için teşekkür ederiz.